Hepinize yeni videodan selam. Bugün beraber tekrardan ders çalışacağız ve bugünkü hedefim altı buçuk saat ders çalışmak. Ee, şu an saatlerimiz bir olmuş. Zaten bu altı buçuk saatin iki saat kırk beş dakikası denemeye gelecek. Ama önce bu yap-, bugün yap-, yap-, yapmam gerekenleri ve dün yapmadıklarımı halletmek istiyorum. Ee, ondan sonra zaten denemeye geçeriz diye düşünüyorum. Önüme beş saatlik Pomodoro açacağım. Bence yararlı olur diye düşünüyorum. Çünkü o son zamanlarda ders çalışırken Pomodoro kullanıyorum. Siz de görmüşsünüzdür. Ee, bir önceki videomda Pomodoro kullanmıştım. Bence yararlı. Hani çünkü molalar, mola sürenizi ayarlayamıyorsanız falan bence yararlı olabilir. Ben ayarlayamıyorum çünkü. <laughs> Çünkü bir başlıyorum mola diye. Bir saat, iki saat çöp. O yüzden bence kullanabilirsiniz. Ben de şimdi bugün deneme çözeceğim için paragraf çözmeyeceğim. Geçen haftalarda paragrafımı, yani geçen günlerde paragrafımı düzenli çözdüğüm için bugün paragraf çözmeyi düşünmüyorum. Ama sistemlerden sistemler çalışacağım. Sinir sistemi, e, T Y T matematikten, kümelerden bir kısım vardı. Onu izleyeceğim. Fonksiyon grafiklerinden izleyeceğim. E, fonksiyon grafiklerinden soru çözeceğim. Bir de bağıl hareket çalışır mıyım bilmiyorum. Çünkü ben bağıl hareketi çö-, sorusunu çözmem gerekiyordu ama unutmuşum. O yüzden çözemiyorum. Hani bir de çözümünün hepsini izlemek istemem çünkü bu kendimi kandırmak olacak. O yüzden, e, bakacağım duruma göre ne yapmam gerekiyor falan diye. Umarım videoyu severek izlersiniz. Görüşürüz, bay bay. Şimdi ben biyolojiden çalışmayı bitirdim ama doksan dakika çalışalım diyorduk ama soru çözdüğüm için kısa sürdü. O doksan çalışma işte konu çalışma falan da olduğu için doksan dakika diye ayarlıyorduk. Ama otuz dakikada bitti çünkü soru çözdüm dediğim gibi apotomiden. Yani herkes apotomiye kötü diyor ama bence güzel ya. Hani hadi bazı yerlerinde gereksiz bilgi veriyor. Orası dışında ben seviyorum. Şimdi e, düzgün doğrusal hareketten video izleyeceğim Altuğ Güneş'ten canım hocam. E, ondan sonra ne yaparım bilmiyorum, bakacağız. Ve bu arada otuz dakika olmuş, otuz bir dakika. Kaldı geriye beş buçuk saat. İnşallah biter bugün. Bitecek ya, inanıyorum ben.
Ee, ben şimdi fizikten video izlemesini bitirdim. Normalde ben bir tane videoyu izlemişim ama bir daha izlemedim. Çünkü ivme kavramı önemliydi. Ee, de pek işte. Ve saatlerim şu an dörde yirmi var ve iki saat oldu çalışalım. Şimdi bir yirmi dakika mola vermeyi düşünüyorum. Ondan sonra da kümelerden kart, e, küme problemlerini izleyeceğim. Ve sonra giderim fonksiyon grafiklerini izlerim diye düşünüyorum. Şimdi saatlerimiz beş buçuk olmuş. Ben kümelerden e, küme problemlerini bitirdim aslında. O yüzden dedim ki şu deneme işini geçe bırakmayayım diyerek şimdi e, denemeyi çözeceğim. Zaten denemeyi çözdükten sonra çok bir şey yapmama gerek kalmayacak. E, bir sadece fonksiyon grafiklerinden bir tane video izlerim. O da hangi videoları tam olarak iz-, izleyeceğimi bilmediğim için dedim ki önce onunla yapma, onu yapmakla vakit kaybetmeyeyim diye denemeyi çözeyim dedim. Zaten şu an saatlerimiz iki saat olmuş. Denemeyi çözersem bir dört saat elli dakika olacak. Sonra geriye kaldı bir saat olacak. Bence bugün iyi gidiyoruz. Deneme olarak da Baykuş Mentor'u kullanıyorum demiştim zaten. Ve bir tane videomun altına almalı mıyız, almamalı mıyız gibi bir tane Konuşma geçmişti. Bence almalıyız yani. Ben kendisinden memnunum. Hatta bugün saat dokuzda koçumla sesli görüşmemiz var. Koyabilirsem, hani o saate kadar video çekersem onu da koyarım diye düşünüyorum. Ee, bugün işte toprak yayınlarını çözeceğim. Çünkü geçen videoda, yani geçen günlerde ben acil çözecektim. Ama daha önce çözdüğüm deneme çıktı. Hani o da çok şans eseri bir şey oldu. Çünkü biz okulda denemeye giriyoruz. Ve okulda aynı deneme yapmış. Yoksa hani hiç böyle bir şeyler çıkmaz, merak etmeyin yani. Ben hani onu çözerim diyerek açmıştım ama sorularına kesinlikle bakmadım. O yüzden şimdi tekrardan açıyorum. Kodlamakla vakit kaybetmeyeceğim. Öyle düşünebilirsiniz. Hani üstüne yarım saat ekleriz yani sınav sürecinden hani kodlamayı. Şimdi toprak yayınlarını çözeceğim. Ben bir kere daha toprak yayınlarını çözmüştüm denemesini. Ya bilmiyorum. O zaman deneme netim çok güzel gelmemişti. Bunda bir elli elli beş geleceğini düşünüyorum. Çünkü uzun süredir ders çalışıyoruz arkadaşlar. Hani aylardır. O yüzden bunu çözeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Yani bir iki saat kırk beş dakika boyunca yok süreli. Artık başlayacağım için gösterebilirim. Gösteremiyorum. Kamerayı diğer açıdan mı göstersem? Bir dakika öyle göstereyim. Ee, şimdi şuradan iki saatlik bir pomodoromuz gibi bir şey açacağım. Öyle süreyi takip etmeyi planlıyorum. Bir de buradan dediğim gibi şey açacağım. E, kronometreyi devam ettireceğim. Önce içini bakalım nasılmış hani falan diye. Normal bildiğiniz deneme gibi. Ve bence soruları göre hani ve şöyle Baykuş Mentor'da böyle hani abidik gubidik denemeler çıkmıyor hani içerisinde. Yani hepsi orijinal, hani Bilgi Sarmalı, Barış, e, Toprak Yayınları gibi denemeler var. Ve şurada bir tane küme sorusu gördüm. Bunu ben yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü son günlerde küme çalışıyorum bildiğiniz gibi. Matematikten bir en az bir yirmi tane işaretlemek istiyorum. Bu yüzden buna bir uğraşacağım. Ee, bakıyorum. T Y T Fen'den de kimyaya daha yeni başladık ama yani bu sefer yine bakmaya çalışacağım. Ee, öz kütle sorusu gördüm. Bunu da yapacağımı düşünüyorum. Ondan sonra bu mesela şu soru gözüküyor mu? Bunu da yaparım diye düşünüyorum. Ben normal dalgaları çok güzel yapıyorum ama unuttum şu an. Umarım yaparım. Bakacağım. Ee, sonra biyolojide genellikle ben şey yapıyorum. Mesela şunu yaparım diye düşünüyorum. Ee, şu soru meçhul. Yapabilir miyim bilmiyorum. Bakacağız. Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Şu anda saatlerimiz biri buçuk, bir buçuk oldu. Gece bir buçuk. Ee, ben ders çalışmayı bitirdim. Mentörümle konuştum. Bugünün programı bittiği için o grafik ve izlemesini ve sorusunu çözmedim. Bilmiyorum, belki cuma günü yaparım. Çünkü cuma günü az bir görev verdi bana canım. Sağ olsun karne gün diye. Ee, bu videoda bu kadarlıktı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.